Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda yeşillikler, işte maydanoz, marul, nane gibi yeşillikler nasıl daha uzun süre saklanılabilir bunu anlatacağım. Ben bugün nane aldım. Şöyle göstereyim. İlk başta yapmamız gereken şey şu sapındaki lastikten kurtarmak. Hani ne tür bir yeşillik alırsanız alın, onu öncelikle şu lastiğinden çıkartacaksınız arkadaşlar. Daha sonra şöyle içini bir açın. İçinde çarık, çürük ne varsa onu seçin, alın. Çünkü onları seçmezseniz onlar e, ürününüzü daha çabuk e, şey olmasını sağlar. Ne oluyordu? Çürümesini sağlıyor işte arkadaşlar. Normalde evdeyseniz bunları şey yapabilirsiniz. Böyle derin bir kaba ya da ne bileyim leğene falan alıp e, üzerine yarım çay bardağı sirke katabilirsiniz. Bu elma sirkesi de olabilir, üzüm sirkesi de olabilir. Hani çok fark etmiyor. Daha sonra üzerine su ekleyip e, bir ya en az beş dakika, ne bileyim bir on on beş dakika bekletirseniz üstündeki bütün çamuru, işte pisliği, mikrobu hep gider. Daha sonra bunu öyle farz edin, hani yıkadığımızı düşünün. Bunu işte suya batırıp yıkadık, sirkeli suda. Daha sonra işte elinizde varsa bir saklama kabına koyabilirsiniz. Daha sonra bunu e, en az üç dört gün e, çürümeden tüketebilirsiniz arkadaşlar. Hatta belki bir hafta bile gidebilir. Böyle bilgilendirici bir video çekmek isterim size. Hala seçelim şuradan çürüklerini. Evet, şöyle arkadaşlar size de göstereyim. İçinden çıktı bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde biraz kısa bir video oldu. <coughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hazır anlatmışken dedim ki yapayım, daha güzel olur. Şöyle alanım biraz dar olduğu için şu şekilde göstereyim. Siz de bir kap, kova ya da leğen, bilmiyorum hangisiyle yapılıyor. Varsa onunla yapın. Ben şu anda elimde bu var. Bununla yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi üzerine elma sirkesi katacağım. İşte tahmini olarak bir yarım çay bardağı kadar. Daha sonra arkadaşlar üzerine suyumu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi şu nanelerimi şöyle İçinde şöyle bir en az on dakika bekleteceğim. Gerçi beş dakika da bekletseniz olur. Hiç fark etmez. De sığmadı ama şöyle biraz daha su ekleyeyim hatta üstüne. Evet arkadaşlar, üzerine biraz daha su ekleyeceğim. Ve en son en yukarıya da şöyle hafif bir sirke gezdiriyorum. Tamam, çok güzel oldu. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir alt üst mü etsem, ne yapsam? Hı. Tamam, işte bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Siz de yapın. Hatta kaç gün kaldığını da gözlemleyin ve bana söyleyin.